Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 29. Mektup 9 kısımdır. 29 nükte-i mühime içinde vardır. O 9 kısım küçük büyük 17 risaledir. Birinci risale olan birinci kısım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu ayetun muhkematun hunne ummul kitabi ve uharu muteşabihatun ila ahir. Ayetlerinin bazı sırlarını 9 nükteyle tefsir eder. Birinci nükte, Kur'an'a ait ve Kur'an'ın esrarı bilinmiyor ve müfessirler hakikatini anlamamışlar diyenlere karşı mühim bir cevaptır. İkinci nükte, Kur'an-ı Hakim'de وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالشَّمْسِ وَدُحَاهَا gibi kasemat-ı Kur'aniye'deki mühim bir hikmeti beyan ediyor. Üçüncü nükte, surelerin başlarındaki birer şifre-i ilahiye olan huruf-u mukattaya dairdir. Dördüncü nükte, Kur'an-ı Hakim'in hakiki tercümesi kabil olmadığından ve manevi icazındaki ulviyeti üslup tercümeye gelmediğinden mühim bir beyanla üslub-u Kur'aniye'deki bir lema-i icaziyeyi gösterir. Beşinci nükte, Elhamdülillah cümlesinin ifade ettiği mananın en kısası bir satır kadar olduğunu ve hakiki tercümesinin kabil olmadığını gösterir. Altıncı nükte, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'deki nun-u mütekellimi ma'al gayra dair mühim bir sırrını nurlu bir hal ve hakikatli bir hayal içinde beyan ediyor. Yedinci nükte, İhdine sıratel müstakim sıratel lezine en'amte aleyhim'in mühim ve nurani sırrının beyanı içinde bid'aların icadı ne kadar çirkin ve zarar olduğunu gösterir. Sekizinci nükte, şair-i İslamiye hukuku umumiye hükmünde olduğuna dair mühim bir sırrını beyan ediyor. Dokuzuncu nükte, mesail-i şeriatın taabbudi ve makulül mana olarak iki kısım olduğunu ve taabbudi kısmı hikmet ve maslahatların tebeddülüyle tagayyür edemediğinin sırrını beyan eder. Ve ezanın faydası yalnız bir köy ahalisini namaza davet değil, belki kainat sarayında mevcudata karşı umum mahlukat namına bir ilan-ı tevhid olduğunu beyan eder.
İkinci Risale olan ikinci kısım, Şehr-u Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ve huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan ayetinin bir sırrını, Siyam Ramazan'ın 70 hikmetlerinden 9 hikmetinin beyanıyla o sırrı azimi tefsir ediyor. O 9 hikmet o kadar hakiki ve kuvvetli ve cazibedardırlar ki, Müslüman olmayan da onları görse oruç tutmak için büyük bir iştiyak ve bir hevese gelir. Kendine Müslüman deyip oruç tutmayanların bu hikmetlere karşı hacalet ve hatalarından ezilmeleri lazım gelir. Üçüncü Risale olan üçüncü kısım, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın enva-i icazından göz ile görünecek kısmının 5-6 veçhinden bir veçhini yeni bir Kur'an'ı yazmakla göstermeye dairdir. Lillahilhamd öyle bir Kur'an yazıldı. Ümmetçe Hafız Osman hatıyla makbul Kur'an'ın aynı sayfelerini ve satırlarını muhafaza etmekle beraber Lafzullah mecmu Kur'an'da 2806 defa tekerrür ettiği halde nadir ve nükteli müstesnalar hariç kalıp mütebakisi tevafuk ettiğini anladık. Sayfa ve satırlarını tağyir etmedik, yalnız biz tanzim ettik. O tanzimden harika bir tevafuk tezahür etti. Yazdığımız Kur'an'ın parçalarını bir kısım ehli kalp görmüş, levh-i mahfuz hattına yakın olduğunu kabul etmişler. Bu risale ise tevafukat-ı Kur'aniye dair olduğu münasebetiyle sırf bir işaret-i gaybiye olarak hiçbirimizin haberimiz olmadan iptida telif ve birinci tesvidinde 11 Kur'an kelimesi bir tek sayfada, birer satırda, bir sırada hat müstakim ile tevafukları tevafuk-u Kur'aniye'deki lemay icaziyenin bir şuaı şu risalede bu harika letafeti gösterdiğini görenlere kanaat geldi. Bu üçüncü kısmın mütebaki meseleleriyle dördüncü kısım tevafukata dair olduğu için tevafukata dair olan fihriste ile iktifa edilmiştir. Dördüncü kısım olan dördüncü risale üç nüktedir. Birinci nükte, Kur'an'da Kur'an kelimesinin çok sırlarından bir sırrını 69 ayat azimede latif ve manidar sayfeler arkasında birbirine tevafukla baktıklarını ve o ayat-ı azimenin manen birbirinin hakikatini teyit ettiklerini göstermek ve tilaveti Kur'an sevabını ve zikir faziletini ve tefekkür ubudiyetini birden kazanmak isteyenlere evrat nevinden gayet güzel bir hizb-i Kur'an'ı olarak yazılmıştır. İkinci nükte, Kur'an-ı Hakim'de Resul kelimesinin tekrarındaki esrarın tevafuk cihetiyle birisine işaret için 160 ayetteki Resul kelimesi birbirine tevafukla manidar bakması gibi haşiye bir, bu risalenin o mukaddes iki kelimenin icazi tevafuklarından bahsi aynı hakikat olduğuna delil o dördüncü risalede bütün o iki kelimenin tevafuk etmesidir. Her bir ayet ayrı ve satır başında yazılmasından umum o iki mukaddes kelimeler tevafuk etmişler.
O 160 muazzam ayetler de birbirine bakıyor, birbirini teyit ve ispat ettiğine işareten ve Kur'an'dan hem kıraat hem zikir hem fikir olmak üzere bir hizbi mahsustur. Kendine âli ve tatlı ve çok kıymetli ve çok faziletli bir virt arzu edenlere mühim bir virttir. Üçüncü nükte, Lafzullah'ın 2806 defa zikrinin çok nükteleri var. İcaz-ı Kur'an'ın çok şualarını gösteriyor. Bu üçüncü nüktede onun dört şuağı icazını gösteriyor. Beşinci Risale olan beşinci kısım. Allahu nuru semavati vel ardi meselu nurihi kemişkatin fiha misbahun el misbahu fi zücacetin ez zücacetu keennehu kevkebun durriyyun ila ahiril ayet. Ayet-i pür envarının çok envar-ı esrarından güzel bir nuru Ramazan-ı Şerif'te bir halet-i ruhaniyede mühim bir seyahat-ı kalbiyede görünmüş ve bir derece bu risalede beyan edilmiştir. Bu risale küçüktür fakat çok nurlu ve ehemmiyetlidir. Altıncı risale olan altıncı kısım. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ ayetinin mühim bir sırrını ve azim bir hakikatini ins ve cin şeytanlarının ve Müslümanlar içine girmiş mülhitlerin ve münafıkların altı desiseleriyle altı cihetten hücumlarını altı hakikatle sed ve reddetmekle o sırr-ı azimi tefsir ediyor. Birinci desiseleri Kur'an hadimlerini hubbu cah vasıtasıyla aldatmalarına mukabil gayet mukni ve kat'i bir cevapla susturur. İkinci desiseleri korku damarıyla ehli hakkı haktan çevirmelerine karşı gayet güzel ve kat'i bir cevapla tard edilir. Üçüncü desiseleri tamah ve hırs cihetiyle ehli hidayeti hizmet-i Kur'aniye'den vazgeçirmelerine karşı gayet parlak ve kat'i bir cevapla reddedilir. Dördüncü desiseleri asabiyet-i milliyeyi tahrik etmek suretinde hakiki din kardeşlerinin ve hizmet-i Kur'aniye'de samimi arkadaşlarının içine yabanilik ve ihtilaf atmak ve üstadlarından soğutmalarına mukabil gayet mühim ve kat'i öyle bir cevap veriyor ki, şeytan-ı insiliği tamamıyla susturduğu gibi sahtekar milliyetçilerin maskelerini yırtarak öyleler milletin düşmanları olduklarını ve hakiki milliyetperverler kimler olduğunu gösterir. Beşinci desiseleri insanın en zayıf damarı olan enaniyetini tahrik edip ehli hakkı haksızlığa sevk etmek ve ehli ittihadı ihtilafa düşürmelerine mukabil kuvvetli ve eneleri susturacak bir cevap verilmiştir. Altıncı desiseleri tembellik ve tenperverlik ve vazifedarlık damarından istifade suretiyle Kur'an şakirtlerinin gayretlerini, sadakatlerini, ihlaslarını zedelemek suretindeki hücumlarına karşı bir cevaptır. Ahirinde umum cevapların hülasası olarak şu iki ayet ile Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane cevap veriyor.
Ya eyyühellezine amenu isbiru ve sabiru ve rabitu ve takullaha leallekum tuflihun ve la teşteru bi ayeti semenen qalila. Şu risalenin ahirinde iki yaprakta yazıldıktan sonra görülmüş ihtiyarsız kendi kendine gelen latif ve zarif bir tevafuktur ki sıkıntılı esaretimin tam 9. senesinde telif edilen şu risalenin ahirinde 29. Mektubun bahsinde 29 nükte bulunması ve 9 kısım olması ve bu risale fihristesinde 9 defa 9 lafzı ile o mektuptan bahsedilmesi ve birinci kısım 9 nükte olması ve Ramazan'ın burada işaret edilen ve ikinci kısımda mezkur hikmetleri 9 bulunması ve burada işaret edilen ve dördüncü kısımda mezkur Kur'an kelimesine dair ayetlerin 69 etmesi ve Kur'an kelimesi de bu mebhasta 29 gelmesi ve lafzullah dahi 9 olması ve bu risalede 29 sayfada tamam olması cihetiyle 9 defa 9'ları birbirine tevafuk ederek çok şirin düşmüştür. Bu risalenin dahi sırrı tevafuktan küçük fakat parlak bir hissesi var olduğunu gösterir. Bu 9 defa 9'ların sırrının 9. sene esaretinde zuhuru ise inşallah esaretin 9. senesinde biteceğine işari bir beşarettir. 9. sene esaretimde sıkıntıdan o sene 9 dişim düştüler. O münasebetle Isparta'ya mezuniyetle gitmek o senede oldu. Hem latif bir tevafuktur. Bu parça dahi bu sayfada 9, 19 defa gelmiştir. Asıl nüshası, Haşiye 1 asıl nüshasına göredir. Hem Fihriste'nin 4. kısmında ve bu ikinci kısmın bazı nüshalarında aşağıdaki gösterilen tevafuk vardır. Umum elif 119, umum risaleler dahi 119'dur. Demek elifler de bir nevi fihristeye işarettir. 6. kısım olan 6. Risalenin zeyli وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللّٰهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَا نَصْبِرَنَّ عَلَى مَا أَذَيْتُمُونَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ ayetinin sırrına isnaden dünyanın hiçbir usul ve kanununa tatbik edilmeyen vicdansız insanların bize karşı tecavüzatına sabır ile ve hakka tevekkül ile beraber istikbalde gelecek nefret ve tahkirden sakınmak için ve istikbal asırları bu asrın simasına ve gayretsiz adamlarına ve gayretsiz adamların yüzlerine tuh dedikleri zaman tükürükleri yüzümüze gelmemek için veya silmek için yazılmış bir layhadır. Ve Avrupa'nın insaniyetperver maskesi altında sağır kulaklarını çınlatmak ve bu vicdansız gaddarları bize musallat eden o insafsız zalimlerin görmeyen gözlerine sokmak ve bu asırda 100 bin cihetten yaşasın cehennem dedirten mimsiz medeniyetperestlerin başlarına vurmak için yazılmış bir arzuhal ve ehli ilhad ve bid'atçıları ilzam ve iskat edecek altı sualdir.
Yedinci kısım İşarat-ı Sab'a. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْاُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَيَأْبَى اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Ayetlerinin bir sırrını ve mühim bir hakikatini yedi işaret ile ve yedi mühim suale yedi kat'i ve kuvvetli cevapla tefsir ediyor. Birinci sual, ecnebilerden iktida edenler kendi dilleriyle şair-i İslamiye'yi tercüme ediyorlar. Alem-i İslam'ın onlara karşı sükutu ve itiraz etmemesi cevaz-ı şer'i olduğunu göstermez mi diyen ehli bidatın sualine karşı gayet kat'i ve kuvvetli bir cevaptır. İkincisi, Frenklerdeki inkılapçılar ve filozoflar Katolik mezhebinde inkılap yapmakla terakki ettiklerinden acaba İslamiyet'te böyle bir inkılap dini olmaz mı diyen ehli bidatın sualine karşı gayet kat'i, zahir ve bahir ve müskit bir cevaptır. Üçüncüsü, Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki ettiğinden biz de taassubu bıraksak daha iyi olmaz mı diyen ehli bidat ve sefahatin sualine karşı gayet müskit ve mukni ve mantıki bir cevaptır. Dördüncüsü, zaafa uğrayan İslamiyet'i takviye niyetiyle kuvvetli olan milliyete mezcetmek ve secai milliyeti şair-i İslamiye ile kuvvetleştirmek bu asırda daha iyi olmaz mı diye dessas ehli dünyanın bu müthiş sualine karşı gayet metin bir cevaptır. Beşincisi, bu kadar hayat-ı içtimaiye beşeriye fesada girmiş ve hissiyat-ı diniye zayıflamış ve şahsi dehalar ve harekat cemaatin şahs-ı manevisinin icraatına mağlup düşmüş bir zamanda nasıl rivayet-i sahihada denildiği gibi birkaç sene zarfında Mehdi dünyayı ıslah edecek. Halbuki bütün işi harika olup ve birkaç nebinin mucizatı da beraber olsa yine ıslahı pek müşkül görünüyor diye ehli tenkidin sualine karşı gayet kat'i bir cevaptır. Altıncısı, ahir zamanda Hazreti Mehdi'nin Süfyani komitesine galebesi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Deccal komitesini dağıtması ve şeriat-ı İslamiye'ye tebaiyetine dairdir. Yedincisi, mütefekkirin-i İslamiye Avrupa'nın düsturlarını ve fennin kanunlarını bir derece kabul edip <clears throat> onların usulüyle onlara karşı İslamiyet'i müdafaa ettikleri halde sen de eskiden böyle yapıyordun, şimdi neden bütün bütün başka bir çığır açıp felsefeyi kökünden vuruyorsun ve fünun-u müsbette dedikleri usullerinin Kur'an'ın düsturlarına nazaran pek sathi kaldığını gösteriyorsun diye çoklar tarafından gelen suale karşı gayet hak ve hakikatli bir cevaptır. Sekizinci kısım olan Rumuzat-ı Semaniye. 8 remizdir. Yani 8 küçük risaledir. Şu remizlerin esası ilmi cifrin mühim bir düsturu ve ulum-u hafiyenin mühim bir anahtarı ve bir kısım esrar-ı gaybiye-i Kur'aniyenin mühim bir miftahı olan tevafuktur. İleride müstakillen <clears throat> İleride müstakilen neşredileceğinden buraya derc edilmedi. Dokuzuncu kısım olan 9. Risale. Turuk-u velayet hakkında dokuz telvihtir ki, Telvihat-ı Tis'a namıyla maruf bir risaledir. Birinci telvih, tarikatın sırrını ve Mirac-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam sayesi altında kalp ayağıyla bir seyr-i sülûk ruhani neticesinde zevki ve hali ve bir derece şuhudi hakaiki imaniye ve Kur'aniye mazhariyet olduğunu beyan edip, insanın mahiyeti camiasında akıl nasıl ki hadsiz fünuna istidadı ve ıtlağı cihetiyle mahiyeti inkişaf etmiş ve o suretle işlettirilmiş, kalp dahi onun gibi bu alemin bir harita-i manevisi ve çok kemalatın bir çekirdeği hükmünde olduğundan tarikat cihetiyle onu işlettirmek ve kemalatına sevk etmek olduğunu ispat eder. İkinci telvih kalbin işlemesi zikir ve tefekkürle olduğunu ve işlemesinin mehasininden hayat-ı dünyeviyenin medar-ı saadeti olan birisini beyan eder. Üçüncü telvih velayet bir hüccet-i risalet ve tarikat bir bürhan-ı şeriat olduğunu ve onun kıymetini takdir etmeyen ne kadar hasarete düştüğünü beyan eder. Dördüncü telvih meslek-i velayet çok kolay olmakla beraber çok müşkülatlı, çok kısa olmakla beraber çok uzun, çok kıymettar olmakla beraber çok hatarlı, çok geniş olmakla beraber çok dar olduğunu ve afaki ve enfüsi iki yol ile sülük edildiğini beyan eder. Beşinci telvih vahdetül vücud ve vahdet-ü şuhudun mahiyetini beyan ederek ehli sahvın ve ehli veraset-i nübüvvetin âli meşrebinin rüçhaniyetini ispat eder. Altıncı telvih velayet yolları içinde en güzeli ve en müstakimi sünnet-i seniyeye ittiba olduğunu ve velayetin esaslarının en mühimi ihlas ve en keskin kuvveti muhabbet olduğunu beyan ederek bu dünya darül hizmet olduğundan ve dar-ı ücret ve mükafat olmadığından tarikatın lezaizini ve ezvak ve keramatını kasten talep etmemek lazım geldiğini beyan eder. Yedinci telvih tarikat ve hakikat şeriatın hadimlerinden olduğunu, tarikat ve hakikatin en yüksek mertebeleri şeriatın cüzleri bulunduğunu, tarikat ve hakikat vesilelikten çıkmamak ve daima şeriata tebaiyette kalmak lüzumunu beyan edip, sünnet-i seniye ve ahkam-ı şeriat haricinde evliya bulunabilir mi diye suale merakaver bir cevap verir. Sekizinci telvih tarikatın sekiz vartay mühimmesini beyan eder. Dokuzuncu telvih tarikatın pek çok semeratından gayet şirin ve güzel dokuz adedini beyan eder. Bu risale ehli tarik olana ve olmayana bir iksir-i azamdır ve bir tiryaka enfadır. Zeyl en kısa ve selim ve en müstakim bir tarikın esasını dört hatve namıyla tezkiye-i nefsin ve tekemmül ruhun medarı olan dört mühim dersi veriyor. 30. Mektup Matbu Arabi İşaratül Icaz tefsiridir. 31. Mektup 31 lemadır. 32. Mektup kendi kendine manzum tarzını alan Matbu Lemaat Risalesidir. Aynı zamanda 32. lema olup Sözler Mecmuası'nın ahirinde neşredilmiştir.
33. Mektup marifeti ilahiyeye pencereler açan 33 pencereli risale olup bir cihette 33. söz olduğundan sözler mecmuasında neşredilmiş, buraya derc edilmemiştir. İşaret-ı gaybiye hakkında bir takriz, Hakikat çekirdekleri, Medine-i Münevvere'de bulunan mühim bir alimin Risale-i Nur hakkında yazdığı bir manzume 12 sene evvel yazılmış ve Sikke-i Tasdik-i Gaybi mecmuasında derc edilmiş mühim bir mektuptan bir parçadır. Fihrist, Hakikat Işıkları. Hakikat Işıkları. Herkes bilmez gökte ne var, görür onu göz sahibi. Parıldıyor güneş kadar, hakikati umman gibi. İster gönül elbet huzur, ahir ademde etmiş zuhur, ahir demde etmiş zuhur. Alemlere doğmuş onur, gökten inen ferman gibi. Ferdiyeti elhak ayan, odur gönüllere sultan. Var mı bilmem ulu bürhan, bu bedi'ü zaman gibi. Lisanından saçılır nur, cinni okur, insan okur. Huru cennet işte bu nur, gönüllerde canan gibi. Ahir zaman esrarını, ihbar gayb envarını, attı alem ekdarını, doğdu şemsi taban gibi. Semavattan rahmet indi, akan gözyaşları dindi. Küfrü dalal yıldız sindi, görünmeyen şeytan gibi. Söndü hain faaliyet, yıkıldı o deccaliyet, halas buldu İslamiyet, tahta çıkan Hakan gibi. Ey yareli şir jiyan, bu habı gafletten uyan, alemlere devri ümran, asr-ı nüzul Furkan gibi. İklimlerde iman yeli, eser gönüller neşeli, öpsem o gül kokan eli, öpsem o gül kokan eli, o bülbülü handan gibi. Adem oğlu necat arar, hak daveti nurlarda var. Ey şehriyar şehriyar, sensin bize sultan gibi. Arşa çıkan feryadımız, alındı şimdi dadımız, o sevgili üstadımız, gönülde Süleyman gibi. Ey ekmeli ahir zaman, sensin mahbub-ü müstean, feda sana bu cismu can, hak yolunda kurban gibi. Said'i bekledi yıllar, sensin gönülde muntazar. Peygamberim vermiş haber, olma bize pinhan gibi. Perdelenmişse zuhurun, gizlenmez haşmetli nurun, gölgesi olmaz ki nurun, Firdevs'teki canan gibi. Ey hatibi devri zaman, sürur buldu kevnu mekan, seni bekler gizli ayan, hep hastalar Lokman gibi. Nur yolunun kurbanıyız, kehkeşanın samanıyız, o ateşin dumanıyız, ateş yanan külhan gibi. Rana rengin güle benzer, ref üfürür kokun eser, ufkumuzda oldun seher, tam ağaran bir tan gibi. Ey cilvesi zahir rahmet, bari bizlere imdad et, kulun olmak diler elbet, bahçenizde fidan gibi. Pes gönlümüz hep daim pes, ey ağlayan feryadı kes, boş geçmesin hiçbir nefes, Allah bes gayrı heves. Mehmet Kayalar rahmetullahi aleyh.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Muciz beyanın hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine ve bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bu mektubatı bastıranları ve mübarek yardımcılarını cennet-i firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle, amin. Ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle, amin. Ve defteri hasenatlarına mektubat mecmuasının her bir harfine mukabil 1000 hasene yazdır, amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle, amin. Ya Erhamer Rahimin, umum Risale-i Nur şakirtlerini iki cihanda mesud eyle, amin. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza eyle, amin. Ve bu aciz ve biçare Said'in kusuratını affeyle, amin. Umum Nur şakirtleri namına Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.